Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişi yorumuyla karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım bu hafta eril ve dişilleri neler bekliyormuş, neler varmış. Bunları tek tek kartlarıma soruyor olacağım. Evet canlarım benim, onun öncesi hemen size şunun bilgisini vereceğim. Ben kartlarımı e, toparlarken, düzeltirken. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız, tarot danışmanlığı, soru astrolojisi yorumu, e, çakra analizi yorumu veya Katina aşk destesinden bir yorum almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularımızı da oluşturabiliyoruz. Evet canlarım benim. Şimdi bugün çok güzel bir açılım yapacağız. Detaylı bir güzel yorum yap- yapacağım. Ee, şunu bilgisini vereceğim. Yani ben bir hafta böyle içimden gelerek detaylı bir yorum yapacağım. Çünkü detaylı isteyenler de var. Dengeyi kurmak adına detaylı yorum paylaşıyor olacağım. Hem eril dişil hem de aklımdaki kişiden bunu belirtmek istiyorum. Tamam mı? Çünkü isteyenler de var ama hani e, bu yorumu istemeyenler de olduğu için yani bu şekilde haftada bir dengeyi kuracağım. Ama hani her hafta şöyle böyle demeyeceğim tabii ki. E, haftada bir şeklinde yapacağım. Yani hani söz vermeyeyim gene, tamam mı? Evet. Şimdi hemen size destelerimi tanı- tanıtmak istiyorum. Şimdi şöyle yapayım kafanız karışmasın. Hı. Bu taraf eril enerji, bu tarafta dişil enerjiden kartlar bahsediyor olacak. Tamam mı? Evet, ben hazırsanız başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle erili bir karıştıralım bakalım. Bu hafta nasılmış? Ne, neler var neler yok dedim ve attım. Gündeminde neler var? Kendini nasıl hissediyor? Ne, nelerle uğraşıyor? Hayatı nasıl gidiyor noktasında bir değinelim diyorum. yirmi kartlık bir açılım yapacağım, bilginiz olsun. Şimdi e, oha falan <laughs> demeyin ve e, ne yaptığımı hemen göreceksiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bakalım bakalım Eril'in gündeminde neler varmış, nelerle uğraşıyormuş. Kupa Şövalyesi, Dünya Kartı, Para üçlüsü ve yıkılan kule. Şimdi canlarım bu eril var ya, hayatını düzene kurmaya çalıştığını görüyorum. Ee, işse iş, kariyerse kariyer, aileyse aile ve veya dişille olan ilişkisinde bir şeyle düzene kurmaya çalış, şimdi çalışıyor ve, ve diyor ki eskisinden daha sağlam olacak ve eskisinden daha da iyi olacak dediğini görüyorum ve diyor ki ben bu işi yaparken veya ben bu durumu düzeltirken, bu hale koyarken de kimseye danışmayacağım, kendi bildiğim gibi yapacağım dediğini görüyorum. Para ikilisi, değnek üçlüsü, kupa dörtlüsü, değnek ası, kupa kralı ve ermiş kartı. Şimdi canlarım Eril'in hayatı tamamen şu an iş ve aile gündeminde olduğunu görüyorum. Aile hayatında evlilik veya dişiyle olan gündeminde beğenmediği, memnun olmadığı, mutsuz olduğu konularla alakalı. Düzeltmek istiyor bir şeyleri. Yani diyor ki bak ben bunun böyle olmasını istemiyorum veya bunun bu şekilde davranılmasını istemiyorum dediği ve düzelteceğim dediği bir hafta. Ve diyor ki biraz kendi halimde kalmak istiyorum, biraz sakin kalmak istiyorum dediği, hmm, hayatıma kimse dahil olmasını istiyorum dediği bir hafta olduğunu görüyorum. Ve aynı zamanda kendi maddi durumundan da bak mem- memnun değil. Çünkü hani böyle bir şeyleri çab- çabalıyor ediyor ama hani tam olarak maddiyatı veya işi beklediği gibi olmadığını, arzu ettiği gibi olmadığını ve bunu da toparlamak isteğinde olduğunu söyleyebilirim. Hani bir, bir böyle bir şeyler yapma çabasında belki bir iş değiştirmek veya işinde terfi veya zam almakla ilgili niyet isteği olduğunu belirtmek istiyorum. Bu hafta tamamen eril eril'in bilinçaltı gün çok fazla gündeminde. Ama en çok bu hafta kendini yalnız e, hani diyor ki ben bu hafta e, biraz yalnız kalsam iyi mantığı var. Çünkü bir şeyleri değiştireceği için hani sakin kafayla ve yalnızken karar vereyim alayım noktasında olduğunu görüyorum. Peki sevgili Eril, dişile karşı nasılsın? Biraz da buna bir değinelim bakalım bu hafta. Dişil enerjiye karşı peki nasılsın? iki, o, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte yirmi kartlık açılımdan kastım buydu. Hani bir on, bir on böyle. Beğendiyseniz veya beğenecekseniz, <laughs> beğendiyseniz böyle söyleyeyim çünkü sonrasında hani tek, tekrar söyleyeceğim. Ee, bana yorumla bir yazmanızı rica edeceğim. Peki Eril'in dişil enerjiye karşı ruh ve enerjisi bilinçaltı diyorum. Şurada destek alacağım.
bir, iki, üç, dört, beş. Mahkeme. Kupa üçlüsü. Hmm. Aa, burada pişman olan bir insan var. Dişile karşı diyor ki ben hak ettiğim gibi de onu, ona, ona davranmadım. Yani eri, e, dişilin ona hak ettiği gibi davranmadım. Hani hak ettiği gibi sevgi, ilgi, alaka, çaba, emek vermedim ve ben bunların farkındayım diyor. Ve bana dişil ne yapsa haklı dediğini gör, bak ben burada görüyorum. Üçüncü insanlara kan, kandığı için, üçüncü insanlara gittiği için, onların lafına sözüne baktığı için pişman olduğunu görüyorum. Ama diyor ki çok geç artık pişman olmak için, bir şeyleri yapmak için, değiştirmek için veya dişile dönmek için çok geç artık. Çünkü bana inanacağını düşünmüyorum dediği bir durum olduğunu görüyorum. Ve diyor ki acaba ben dişile gitsem, hani barışmak için, sevgimi söylemek için veya pişman olduğumu söylesem bana inanır mı? Bana tekrar şans verir mi? Veya beni unuttu mu? Beni artık sevmiyor mu diye düşündüğünü, merak ettiğini görüyorum. Hmm. Ama bir şey değil mi size? Diyor ki eski eril eskide kaldı. Bak çok ciddi kartlar açtı. Yık, bak yıkılan kule ve ölüm kartı. Bir şeyleri artık değiştireceğim. O bana eğer bir şans verirse eskisi gibi olmayacağım artık. Yani daha çok böyle neyi hani ne e, yaptığımı istediğimi biliyor tavırda davranacağım, olacağım. Yeter ki bana şans versin. Ama diyor ki bana şans vere, e, vereceğimi de düşünmüyorum diyor eril dişil için. Pişman olduğunu görüyorum ve büyük bir tokat yemiş olduğunu görüyorum. Yani yaptıklarından kaynaklı büyük bir sille yediğini, olgunlaştığını görüyorum. Gel bakalım bir de şuna soralım. Aa, bir şey değil mi? Yani dişilden gelebilecek küçücük bir e, telefona, mesaja, hamleye bakıyor biliyor musun? Yani çok e, şey pişman olduğunu görüyorum ve diyor ki yeter ki bana bir şans daha versin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve ona hiç davranmadığım kadar iyi, hoş, güzel, yakın, çabalayacağım, emek vereceğim, uğraşacağım. Yeter ki bana inansın, güvensin. Ben onun yokluğunda çok yalnızım ve anladım ki onun benim kadar kimse sevmiyormuş. Yani daha doğrusu beni onun gibi kimse sevmedi ve sevmiyormuş dediğini görüyorum canlarım. Peki şunu soracağım. Dişil karşında olsaydı ona ne söylerdin? Sevgili eril enerji, bir bakalım bakalım diyorum.
Seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çok çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. İlanı aşk ediyor ayol bu. Gel bakalım. Sen olmazsan ben ne yaparım? Sana çok bağlandım. Aşkının, aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikle kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Hmm. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini e, bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Son bir tane daha çekelim. Hadi, hadi bakalım bir tane daha çekelim. Herkes gitsin, sen gitme. Ben birlikte yaşanması kolay birisi değilim. Sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul edebilir misin? Hani bayağı bir pişman bu. Söyleyeyim. Bayağı bayağı pişman. Yani burada hatta şunu söyleyebilirim. Bu oturup yaptıkları için ağladığını da görüyorum. Bu desteğe baktığımda. Peki. Sevgili eril enerji. Senin ne yapman gerekiyor? Bir, bir bakalım bakalım kartların neler söylüyor. Olaylar ve durumlar karşısında bütünlüğünü korumaya, sakinliğini korumaya ve hani şu şöyle oldu, bu böyle oldu demek yerine ben bunu yaptım, o da böyle yaptı şeklinde çok düşünmen gerekecek bir şeyleri doğru ölçüt diyor demek senin için kartlar istiyor. Ve senin bu hafta bireysel danışmanlık haftası olduğunu görüyorum. Geçmişi geçmişte bırak. Bak, pişman olabilirsin ama geçmişte yaşayıp da kendi psikolojini bozma, sinirini bozma, öfkene hakim ol ve tekrar belirtiyorum, senin bu hafta destek almaya, yardım almaya çok fazla ihtiyaç olduğun bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Peki meleklerin neler diyor senin için bu hafta bir bakalım. Şimdi meleklerinden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun. Eriller için bu hafta destek almak haftası, çok bariz şekilde söyleyebilirim. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman, olumlu beklentilerin ardından e, mutlu bir son geliyor dedi. Hadi bakalım. Eril enerji için haftalık enerji yorumu bu şekildeydi. Şimdi geçiyorum dişil enerji yorumlamaya.
Gel bakalım sevgili dişil enerji. Bu hafta gündemin nedir? Kendini nasıl hissediyorsun? Durumlar nasıl, nasıl değil? Bir göster bakalım bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İmparatoriçe. Hmm. Kupa onlusu diyor ki kendime odaklandım. Evime, aileme, yuvama, çocuklarıma, yani kendime odaklandım. Odak noktam kendim ve ailemim diyor. Ve şu da var, yani beni sevenlerle mutluyum, beni işte e, bana değer verenlerle huzurluyum, mutluyum dediği bir döngüden geçiyor. Ama kendini iyileştirmeye başladığı, kendini iyileştirdiği ve cid, bak ciddi manada hani kendi kendine e, e, etmeye çalışan bir insan olduğunu söyleyebilir. Ama bir yandan da dişili, dişil diyor ki erili çok düşünüyorum. Hani acaba tercih ettikleriyle mutlu mu, nasıl diye düşündüğünü görüyorum gündeminde. Şunu istiyor, yani ben erilin bir pişman olduğunu bir görsem çok rahatlayacağım. Hani hak yerine bulsa çok rahatlayacağım dediği bir gündem. Ama kendim dediğim gibi işine, gücüne, ailesine odakladığı bir döngüden geçiyor. Sakin, psikolojisi de sakin olduğunu görüyorum ve en önemli şey şu dişil için: beni sevenleri seviyorum, bana, bana değer verenlere değer veriyorum dediği bir döngüden geçtiğini görüyorum. Ama kendi iç dünyasında üzgün, pişman olduğu konular var. Zamanla çok değer verdim. Çok çaba harcadım. Hani hak etmeyenler için çok fedakarlık yaptım. Ama artık öyle yapmak istemiyorum dediği ve kendine yeni bir motto belirlediği bir zaman diliminden geçiyor. Daha çok böyle bir çevreye karıştığını, işte hani arkadaşları, sosyal çevresi takıldığını ve zamanını geçmeye çalıştığını söyleyebilirim. Peki sevgili dişil diyorum. Eril enerjiye karşı nasılsın peki? Ne durumdasın? Biraz bunu değinelim istiyorum. bir, üç, oh, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Peki bana şunu göster diyeceğim. Eril enerjiye karşı ruh ve enerjin, bilinçaltın ne durumda? bir, iki, üç, dört, beş. Tam dört kart oradan geldiği için şöyle alıp hemen açılıma başlamak istiyorum. Çünkü bayağı bir direkt orayı bana aldırdı. Gel bakalım. Nasılmışsın? Yorumlayalım seni. Şunu da şöyle koyalım. Güç kartı. Ona güvenmiyorum, ona inanmıyorum. Evet, onu çok seviyorum. Ona karşı bir zaafım var, ondan vazgeçemiyorum ve sürekli onu düşünüp merak ediyorum. Acaba hayatı nasıl, ne durumda, gittiği yerde mutlu mu değil mi? Ama bana dönecek olursa ona inanmıyorum. Verdiği sözleri tutan birisi değil. Sahip çıkan, değer veren, kıymet veren birisi biri değil diyor. Düşüncesiz, vurdum duymaz birisi diyor. Ve ben ona tekrar inanmaktan, güvenmekten korkuyorum de- dediği de bir akışı var. Ve diyor ki artık bu saatten sonra bizim birlikte olmamız imkansız. Benim ona güvenmem, birlikte olmamız, benim ona tekrar şans vermem biraz zor diyor. Çünkü ben kendi önüme artık bakmasını biliyorum. Hayatıma bakmasını biliyorum ve e, nasıl diyeyim, onu düşünmemeye, takmamaya çalışıyorum dediği bir döngü var. Ama bir şey diyeyim, ne kadar böyle dese bile ben dişilin tekrar şunu söyleyeyim. Eril'in hani değiştiğini görse, duysa, inansa ben şans vereceğini görüyorum. Çünkü çok seviyor. Hatta dişil daha çok sevdiğini görüyorum. Maalesef söyleyeyim. Yani bu taraf buradan daha çok seviyor. Söyleyeyim. Ee, sadece şu an artık diyor ki hani e, e, eril hak etmiyor diyor. Ve ben ona sevgimi, ilgimi göstermek istemiyorum. Önüme bakmak istiyorum. Bana değer vermeyen, beni istemeyen, beni kıran biri için artık üzülmek, onu beklemek, onu sevmek istemiyorum dediği bir algı var. Ve e, takılı kalmış olduğunu görüyorum erilin yaptıkları için dişil. Ve güçlü durmaya, güçlü kalmaya kendine söz verdiğinde görüyorum. Ve sürekli erilin geçmişte yapmış oldukları çok kafası takılıyor. Hani bak şunu yaptı gene yapar. Bunu yaptı gene yapar. Gene söyler. O değişmez. O hala aynı dediğini ve de, dediğim gibi kendi hayatını yaşamaya çalışıyor. Önüne bakmamaya, umursamamaya çalışıyor ama yemezler. Yemezler. Hala onu düşündüğünü, onu arzuladığını, önü özlediğini ve Eril'in e, hayalini kurduğunu görüyorum. Ve tekrar kendisi de bak barışmak istiyor ama devrede bir aile engeli var. Yani ya eril evli Ya da kendisi, bilemiyorum. Çünkü burada bir e, aile sembolizması açtı. Yani bundan kaynaklı bizim birlikte olmamız zor dediğini görüyorum. Belki de gelenek görenek farkı var. Veya bir e, aile engeli veya bir evlilik engeli olabilir. Ama diyor ki eril, ama daha şimdi daha doğrusu dişil, e, erili özlediğini, arzuladığını, onu çok sevdiğini, bütün kalbiyle çok sevdiğini ama önüne bakmaya çalıştığını söylüyor. Peki sevgili dişil, eril enerji karşında olsaydı ona neler söylerdin? Bir de sen bana konuş bakalım. Bir de şunu çekmek istiyorum. Gurur. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu e, incitebileceğin anlamına gelmesin diyor. Tutku. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem. Kader. Ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir. Yani ben ne diyorsam o şekli var. Duygularıma hakimim diyor. Yan yana. Gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen. Neşe. Ben hay- e, hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum. Şifa. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Dediğim gibi bu taraf önüne bakmaya çalışıyor ama hala çok sevdiğini ve Eril'in aklında fikrinde hani e, olduğunu söyleyebilirim. Yani Eril'i çok düşünüyor ama güvenmediği için takmamaya ve umursamamaya çalıştığını tekrar bahsetmek istiyorum. Peki sevgili dişil, senin ne yapman gerekiyor bu hafta diye bir, bir bakalım. Ne olursa olsun yapılanlar ile yapılmayanları aynı kefeye koymamalısın. Ve biraz hani e, kendini boşaltmaya ihtiyacın var. Çünkü duyguları çok içine attığını görüyorum. Yani tabiri caizse kusmaya ihtiyacım var. Gerekiyorsa ağla, gerekiyorsa hani e, bağır, çağır, sinir krizleri geçir. Ama patlamaya ihtiyacın olduğunu görüyorum. Ve sen bunu yaptıkça, yaparsan daha doğrusu keyfin yerine gelecek olduğunu görüyorum. Ee, ama sen bu hafta çok hani böyle takılmayacaksın yine de. Ee, hani evet seviyorsun ama artık önüme bakıyorum dediğini görüyorum ve e, e, kendi hmm, enerjini topladığını ve buna göre dav- e, davranacağını görüyorum ama içinde bir yerlerde e, Eril'i bu hafta hissedeceksin. Hani Eril kesin şu an şunu yapıyor, bunu yapıyor diyeceğini görüyorum senin için. Peki bir de melek kartı çekelim senin için. Bu hafta ne, neler gösterecekmiş?
Teresa Mary, mola. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Hayvanlarla özel bir bağlantım var. E, tüm hayvanların e, korunuyor diyor Mera tarafından. Senin için sevgili dişi enerji demek istiyorum. Evet canlarım benim, eril ve dişi yorumumuz bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum. Hepinize.